Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. yedi Mart'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi, hiçbir yeni ürünü kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman bir önce videomuza geçelim. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Emsa'nın kahve fincan setiymiş. Altılı yedi yüz lira.
yedi yüz lira ama çok güzel bunlar.
Şöyle.
Beyaz sade bir takım. İşte şöyle bakalım. Bak görünmüyor bak.
Alayım.
Çok güzel bak o da. Ufak. Bak şöyle bir tane de tencere var. yirmi iki santim. Bunun fiyatı da dört yüz lira.
dört yüz lira.
Şöyle bir bakalım bakalım nasılmış. Şöyle bakalım. Evet işte bir şey belli olmuyor.
Ver.
Tamam tamam gerek yok. Şöyle. Bak şu güzelmiş. Tencereler de gelmiş arkadaşlar. Bak bunları da arıyorduk, bulduk.
dokuz parça bin dokuz yüz lira bu da.
Hı, Tivoli'ymiş markası. dokuz parça iki bin lira.
Hı hı.
Bir bakalım bakalım. Nasıl bakabileceğim mi?
Nasılmış kutusu?
Şöyle bir bakalım.
Bir açalım.
Şöyle bak. Gördünüz mü?
Ay bunun şeyi rengi ne kadar güzel.
Çok güzel bak.
Tabii içeride biraz daha var. Biz şimdi en kolay çıkanı gösterdik size.
Bakayım bunu da gösterebilirsem şöyle göstereyim size.
Aynen.
Bir dakika ya.
Bir de şey bayağı... Ha içinde bir tane daha var galiba değil mi?
Bir tane daha vardı bir şey.
Bir tanesini gösterebilseydik en azından.
Göstereceğiz. Dur bekle.
Aynen. Hı hı.
Şöyle ben tekrar koyarım onları. Tut sen şunu.
Ver. Ha şey bunun kulpu takılıyor değil mi?
Kulp takılıyor.
Aynen.
Bak şöyle. Şunun güzelliğine bak. Ben onları tekrar koyarım yerine. Bak Tivoli.
Bakın. Şunu taktık kapağını.
Bir de şöyle saklı, saklama kabı doluyor.
Ay dur. Ha, dur. Öyle. İyi tutamadım da onun için dedim.
Bak şöyle. Böyle bir de saklama kabı doluyor.
Ha iyiymiş.
Tabii tabii.
Yani iki yönlü kullanıyorsun. Bir de bunların kulpu var. Şuradan kulpa takılıyor.
Kulpları da var. Hmm, güzelmiş.
Yani tava da oluyor.
Çok güzel. Dur bakalım.
Bak bu tencere çok güzelmiş anne.
Bak bir de bu var.
Bayıldım bunlara.
Bunun bir de şöyle saklama kabı da oluyor.
Şöyle tutalım.
Yeni ürünlerden şöyle şu markası burada yeni nesil koltuk örtüsü. yüzde seksen beş pamukmuş, yüzde on beş polyestermiş.
yüzde yüz yetmiş dokuz T L.
Ölçüleri de yüz yetmişe iki yüz on. Ölçüleri de iyi, büyük. Baksana güzelmiş bu da. Şöyle.
Ya
Ürünlerden patates soğan saklama kabı on iki litre. Fiyatı yüz otuz dokuz T L.
yüz otuz dokuz T L.
Şöyle bak.
Aa, şeyi de var, havalandırma deliği değil mi?
Tabii. Tabii yoksa içindekiler çürür. Bak şöyle içi de böyle.
Hı hı.
Bir de şunun, al sen şunu tut, şöyle bir de şöyle rengi de var. Şöyle iki renk geliyor. Gayet de güzel ha. Bak şuradan da patates soğan şeyi güzelmiş. Koyma yerleri de var.
Güzelmiş. Şöyle.
Şöyle, bunlar da yedi Mart'ta gelecek. Şu tahtalardan şöyle kesim tahtaları. yetmiş dokuz liraymış bunların fiyatları. Şöyle iki renk geliyor. Gondol'un bir markası. Bunlar güzel oluyor mu?
Aynen.
Kullanıyor musunuz bilmiyorum ama bunları da bir gösterelim sizlerle, paylaşalım.
Bunu da erkenden bulduk.
Evet, bizim BİM'e erkenden gelmiş.
Şöyle alayım göstereyim. Bir de bu tarafa getirir misin? Şöyle diklemesine de bir tutalım.
Şöyle bak, bir pembe bir yeşil. Bak şöyle e, katlanır sele, sele, sepet de gelecek arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim de nazar mı değdi ne? yirmi beş litre arkadaşlar. Bunun fiyatı da iki yüz on dokuz lira.
iki yüz on dokuz.
Bu da yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerde. Şöyle gayet de güzel bir ürün. Bunu da bulduk erkenden. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Bunlar güzel oluyor. Ben de kullanıyorum. Aldık ya.
Hı hı.
Bayağı iyi yani.
yirmi beş litre iyi yani.
Yer de kaplamıyor.
Katlanıyor da.
Kat, böyle katlayıp koyuyorsun kenara. Güzel oluyor. Böyle hurçlar da geliyor yedi Mart'ta arkadaşlar. Mesela şu X L olan hmm.
Önce fiyatını söyleyeyim size. E, doksan dokuz T L.
Heh, X L olanı bulduk. doksan dokuz lira.
Bak ölçüler.
Ölçülerini göster. elliye altmış beş on beş santim.
Burada. Hı hı.
Şöyle bir de bir şey, altta bir ölçü daha var. Şöyle.
Aynen orayı çektim zaten.
Ha, hepsini, hepsini şimdi söyleyemiyoruz. Çok çünkü. Bir tane de L beden var. Bu da kırk.
Bu da
Kaç para bunun fiyatı?
seksen dokuz.
seksen dokuz lira. kırk iki çarpı kırk ikiye kırk ikiye kırk yirmi beş altı da var.
Hı hı.
Tamam. Bir de şu var.
Bir de X X large var.
Pencere. Tamam. X X large
Bu da yüz dokuz lira.
yüz dokuz lira. Ölçülerine bakayım ben onu. L ay elli santim, altmış beş santim, yirmi beş santim.
Bunların hepsi yedi Mart'ta gelecek ürünler arkadaşlar. Biz erkenden bulduk. Bir de şey soracağım. Markası bu. Acaba bunlar nasıl? Yani patlak falan çık- çıkıyor mu? Nasıl? Kullanan varsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Hmm. Evet. Bunlar şey bez değil mi?
Yok, vakumlu.
Ha, vakumlu naylon o zaman.
Bilmiyorum ki ya. Ama vakumlu dediğine göre bez değildir.
Bunlar vak vakum ha.
Ama resimdeki bez gibi duruyor.
Vak ha. Vallahi ben
Hayır hayır bak bak. Şöyle bir şey, şeffaf saydam bir örtü gibi bence.
ha, tamam.
Bilmiyorum, kullanan varsa yorumlarını bekliyoruz.
Biz de bilmiyoruz da.
Ama şey baksana, içindeki de o şey şu resme benziyor.
Ha, vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum yani.
Şimdi aç, açsak yorum açılmıyor da.
Yok ya.
Bilmiyoruz yani.
Ee, kullanan varsa yorumlarını bekliyoruz.
Yorumlara bekliyoruz. Şunlar bence o şeyli.
Ha, evet bunlar senin dediğin doğru. Evet evet. Bunlar şey oluyor.
Bunlar üçlü set. Bunlar şeyli. Bunlar bez gibi yani.
Hı hı.
Onlar
Doğru doğru aynen. Ben yanlış anlamışım.
bunlar vakumlu değil. Ben sana söyleyeyim. Şu elimdeki vakumlu. Çünkü bunlardan aldım ben.
Doğru. Doğru doğru.
Pencereli. Bunun içine koyuyorsun.
Şey yapıyorsun. Güzel bir, ben kullanıyorum iyi ama
Ne bileyim, bunlarda da vakumlu yazıyor ya, onun için söyledim.
onlar öyle yazıyor da değil bunlar. Bunlar vakumsuz. Şu vakumlu. Bunun fiyatı ne kadardı? Üçlü set elli beşe elli beş çarpı doksan, seksen çarpı yüz, doksan çarpı yüz yirmi.
yüz on dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yüz on dokuzdu.
Evet. İşte bunlar vakumlu oluyor, gördün mü? Bunlar da koyuyorsun, küçücük kalıyor.
Aynen.
Yer kaplamıyor.
Şunlar.
Güzel, ben almıştım. Bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Ee, yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. Yani herkesin fikri bizim için değerli. Herkes için de değerli. Şöyle. Bak şöyle kapaklı organizer de gelecek. Gelmiş arkadaşlar. altı nokta iki elli beş lira. Bak bu da çok güzel. Şöyle kapaklı olması da güzel. Şöyle iki saplı. Gördün mü? İçi de güzel. Bunlar da yeni gelmiş.
Şu mopu da söyleyelim.
Tamam. Mop nerede ki? Ha şurada.
Aşağıda.
Tamam.
Şurada. yüz doksan dokuz lira. Bu.
Hmm.
Bu da yeni.
Hmm. Bak. Şöyle zambağın bir ürünü.
Bak burada şemsiyeler var. sekiz telli.
yüz yirmi dokuz lira bunların da fiyatı.
Biz de almıştık şu pembe fuşya gibi olandan.
Daha kullanmadım. Aldım şundan ama bilmiyorum nasıl bakalım.
Hı hı. Güzel görünüyor ama bilmiyorum tabii dayanıklı mı nasıl.
Güzel görünüyor. Şöyle siyah da var.
sekiz telli diyor.
Hı hı, sekiz tane. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Şöyle battaniyeler var. dört, dört yüz yirmi dokuz mu?
Çift kişilik. Evet.
yüz elli, yüz seksene iki yüz yirmi ölçüleri. Şöyle bak rengi de. Onun mavisi de var. Şöyle. Sarar battaniyeymiş bunlar. Şöyle.
Aynen.
Bu şekilde.
Bir de tek kişilikleri de.
Dur onlara da bakalım.
Onlara da bakalım.
Şöyle.
Hmm.
Onların dört yüz mü fiyatları?
dört yüz.
Ölçüleri de yüz elliye iki yüz. Bundan tek renk var. Şöyle. Bakayım şu farklı mı? Aa, yo, iki renk var.
Hmm, evet. İki renk var. Bir mavili, biri böyle krem kahve.
Krem kahve.
Evet evet.
Belki de aşağıdan bir şeyler daha çıkar. Yok.
Büyük ihtimalle iki renk var.
İki renk. Terlikleri de gelmişken söyleyelim size. doksan dokuz lira.
doksan dokuz.
Çok güzel ama değil mi? Şöyle var. Küçük kalpli. Şöyle büyük kalpli var. Bir de şöyle peluş var.
Aa, çok güzel. Şunları gördün mü?
Çok güzel. Aa, onlar da güzel.
Dur.
Onların fiyatı ne acaba? Çok tatlılar.
Yani bu civarlardadır.
Aynı aynı. Fiyatlar aynı.
Çünkü onun etiketi görünmüyor ama bu civarlar.
Bak onun bir de beyazı var. Şurada.
Aa, çok güzel ya.
Hmm. Bak şu bez ayakkabıları da söyleyeyim bari. yüz, e, yüz yirmi dokuz lira.
yirmi dokuz.
Şöyle mavisi de var. İyi, güzelmiş. Spor ayakkabıları var. üç yüz yirmi dokuz lira. Şunlar var.
dört yüz yirmi dokuz lira.
dört yüz yirmi dokuz. Bir de şunlar var.
Laluza. Bunlar ha, yüz doksan dokuz lira.
Erkek mi? Ha.
Bu en uygunu. Şu aynısı ama bundan bu.
Bilemedim.
Hmm, ben de bilemedim. İki tane fiyat var. Şöyle. Şöyle bak, e, yumurta var. Saklama kabı. Kaçlı bu?
on beşli yazıyor.
on beşli. kırk beş lira bunun da fiyatı. Şöyle göstereyim size.
yedi Mart'ta gelecek ürünlerden bu da.
Aa, bu da mı yedi Mart ürünü?
Hı hı, yeni.
Oo, süpermiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim bir erkenden gelmiş. Şöyle altıda. Turbo cam ankestra set de gelecek arkadaşlar. İlk önce fiyatını söyleyeyim. dokuz bin iki yüz elli liraymış. Şöyle dablumbazı var. Şöyle e, şeyi var. Fırın. Şurada fırın var. Burada da set üstü ocak var.
Ocak. Hı hı.
Böyle takım halinde. Bu da yeni gelecek ürünlerden. yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerden. Onun bir de şöyle isterseniz siyah rengi de var. Şöyle hangisini şey yaparsanız, arzu ederseniz. Yani iki rengi var. Siyah ve beyaz. Bunlar da arkadaşlar gravürlü üçlü desenli su bardak seti. Şöyle üçlü. Bunlar da yüz kırk dokuz lira fiyatı. yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerden. Şöyle göstereyim size. Bunların uzun boylularını göstermiştik. Şimdi bunları gösteriyoruz. iki yüz doksan C C.
Hı hı.
Bunlar da bu şekilde. Bunun farklı bir deseni daha var. Onu da göstereceğiz size. Şimdi bunları bir görün. Güzel bakın, beğendiniz mi? Sizden yorum bekliyoruz beğendiyseniz.
Bunlar da yine yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Bak bunlar da bu desenlilerden sarı. Bunların fiyatları da aynı şekilde yüz elli dokuz lira.
yüz kırk dokuz.
Ha, yüz kırk dokuz lira.
Büyükleri yüz elli dokuz, bunlar yüz kırk dokuz.
Ha ha büyük, tamam, ben karıştırdım, pardon. Hı, bu şekilde.
Çok güzelmiş.
Ha, güzel güzel. Bunlar da yedi Mart'ta gelecek yeni ürünler. Şöyle tesbihler var. Bunlar kırk dokuz liraymış.
Şu.
Erkek tesbihleri şöyle siyah gelmiş, bordo gelmiş. Şunlar neydi acaba? Bakayım.
Çocuklar için bileklik gibi bir şey galiba.
Ha, bileklik gibi bir şey. Bunlar da onun fiyatı yok.
Onun fiyatı yok.
Şöyle bozuk para cüzdanları da gelmiş. Bunların da fiyatı, ay göremedim de kaç paraydı bunlar ya?
Nerede? Yazmıyor da bulursak söyleyelim.
Hep biliyordum da şimdi aklıma gelmiyor. Neyse bulunca söyleriz. Bak ne kadar güzel şunlar. Bozuk para cüzdanları.
Hı hı. Seccadenin fiyatı yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam.
Kadifeymiş bu.
Kadife. Bak seccade. E, yetmişe yetmiş çarpı yüz yirmi. yüzde altmış dokuz polyestermiş. yüzde yirmi sekiz kotonmuş. yüzde üçü de akrilik.
Hı hı.
Şöyle güzel bir seccade.
Şeyleri de söyleyelim, askıları bak.
Tamam.
Askı seti onlu.
kırk beş lira. Bunlar da güzelmiş bak.
Yeni gelmiş. Şu gömlekleri de söyleyelim.
Olur, var mı fiyatı?
Bak var. Mesela flanel erkek gömlek, flanel gömlek heh, yüz on dokuz lira.
iki yüz on.
Şöyle. Bunlar bugün mü geldi acaba?
Hı hı.
Aha, evet. Bunlar da iki yüz on dokuz lira. Siyah ve kahverengi gelmiş. Çok da güzel. Yeni gelmiş bunlar da.
Şöyle şemsiye, şemsiyeler gelmiş. Baston iki yüz kırk dokuz T L.
Evet. Bak bunlar da yeni gelmiş. Ne kadar güzeller.
Şu kırmızısı çok güzel.
Evet. Kırmızıya bayıldım. Bak bunlar da yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerden desenli kahve bardağı beş yüz milimmiş. on altı buçuk lira bunların da fiyatı. Şöyle gösterelim. Ee, bakayım. dört çeşit gelmiş.
Hı hı.
Çok da güzeller. Bence fiyatı da uygun. Siz ne dersiniz?
Aynen.
on altı buçuğa. Yani bence iyi. Şöyle. Baksana. Şu elimdeki pembeyi beğendim ben.
Ben de onu beğendim. En güzeli o sanki, değil mi?
Hmm. Şöyle bak bir de tül perde var. yüz kırka iki yüz altmış ölçüleri var. Fiyatı da yüz kırk lira. Şöyle bak ne güzel rengi var değil mi? kırk beyaz.
Hı hı. Şöyle bir de şey var.
Son perde mi?
Hı hı. Aynen.
Bir de ona bakalım. Bunu bak birisi açmış bile.
yüz kırka iki yüz altmış.
Onun da fiyatı iki yüz on dokuz lira.
iki yüz on dokuz.
Fon perde soruyordunuz bize arkadaşlar. Bak bulduk burada. İhtiyacınız varsa BİM'lerde hala var.
Hı.
Hı hı.
Şunlar ne? Kurulama bezi üçlü.
Tamam. otuz dört lira.
otuz dört buçuk.
Ha, otuz dört buçuk.
Üçü de aynı renk galiba, aynen.
Hı hı. Şöyle bak bebek battaniyesi var. Bunlar da yüz yetmiş dokuz lira. Ölçüleri kaç?
doksana yüz yirmiymiş.
doksana yüz yirmi. Ha şurada var. Ben de gidiyorum şunu okuyorum. Şurada önümde varken. doksana yüz yirmi. Bunun biraz küçük şeyleri, rakamları da.
Bu da şey mi? Tuvalet koymak için.
Ha ha.
Kağıdı koymak için.
Şöyle şey işte. Organizer. Ne kadarmış bu?
yüz yirmi dokuz yazıyor, o mu? Kapı arkası askılık diyor ama bu o değil.
Bu o değil ya.
Neyse, bunun fiyatını bulursak yazalım.
Çanta ne kadar? Onu söyleyelim.
Yani cüzdanın fiyatı var.
Ha tamam, cüzdanı söyleyelim.
seksen dokuz lira.
Evet, bu cüzdanlar da yeniydi.
Yani çantada yüz doksan dokuz olabilir. Şurada bir etiket var ama ne olduğunu okumuyor yani.
Evet tamam. Şu neymiş? Şöyle bir çanta var.
Bel çantası.
Bu da iki yüz dokuz lira. Baksana ne güzel çantalar gelmiş.
Hmm.
Bayağı bir şeyler var. Şu
Bebek tül perde yüz kırka iki yüz altmış, iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Şöyle.
Çıkmıyor mu?
Allah'ım ben alınca takıldı bir yere. Heh, çıktı çıktı.
Tamam, boş ver. Hı.
Bak şöyle ne kadar güzel. Şu erkek çocuğu için, şu kız çocuğu için olan çok güzel. E, fırın da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yedi Mart'ta gelecek yeni ürünler, ürünlerden. Şöyle gördüğünüz gibi fiyatı bin altı yüz, bin altı yüz doksan T L.
doksan.
Şöyle resimde gördüğünüz gibi Bu şekilde bir fırın.
Şu da yeni. Kumtel'in elektrikli ocağı.
Ha, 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 tamam.
Tek gözlü. Ay.
Bu da heh, tamam.
Heh. yedi Mart'ta gelecek ürünlerden.
Bunun fiyatı da yedi yüz elli T L'ymiş. Kaç watt bu? Arkada yazıyor da göremedim.
bin beş yüz üstünde de yazıyor ki.
Ha, şurada yazıyor. Ben gidip en zoruna bakıyorum. bin beş yüz watt. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk.
Şöyle üstü kapalı gösterecektim de. Hı hı.
Şeyli, bunu açamayız.
Zımbalı.
Zımbalı. Arkadaşlar yedi Mart'ta gelecek ürünlerden şöyle üçlü. Gayet de güzel.
seksen dokuz T L fiyatı da.
seksen dokuz lira fiyatı.
Bakayım desenine.
Bak desenleri böyle çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Şöyle manuel, e, manuel su, pam, su, su pompası da geliyor arkadaşlar yedi Mart'ta. elli dokuz lira fiyatı. Gayet de güzelmiş. Bak şöyle güzel havlular da geliyor arkadaşlar. yüz havlusu, yüz havlusu elliye yetmiş, yetmiş beş lira.
yedi Mart ürünü bunlar.
Çok da güzelmiş. Ha, bunları da erkenden bulduk. Şu sarıya bayıldım. Her geldiğimde alıyorum zaten. Havlular güzel. Baksana. Başka modeli var mı? Heh. Bak bir de pembe var. Bunların hepsi yedi Mart ürünlü. Yani bunlar güzel ürünler.
Şunlar da yedi Mart'ta gelecek. Yüz avlu, el avluları pardon.
El havluları.
otuz beş lira.
Bunlar da otuz beş T L. Ölçüleri de otuza elli. Bakayım başka rengi var mı? Ha. Bir de pembe var. Bir bakayım. Bak gördün mü? Pembe. Şu farklı mı?
Farklı galiba. Bakayım.
Bu farklı farklı.
Evet evet farklıymış.
Gülleri farklı.
Aynen.
Bak hemen anladım farklı olduğunu. Şu böyle, şunlar şöyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yedi Mart ürünü. Şöyle erkenden bulduk bunları. Belante'nin yedi parça seramik çerezlik seti var. Bunun fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle bir bakalım modellerine.
Ay yapışmış. Heh.
Güzelmiş. Büyüğünü de gösterelim. Şurada bak.
Bir deseni daha var, onu da göstereceğim.
Onu da gösteririz. Bak.
Şöyle.
Çok güzel ama desenleri bak. Farklı bir modeli daha var. Ona da bir bakalım.
iki yüz kırk dokuz lira, altı artı bir, yedi parça. Aa bu daha güzel.
Bence de.
Dur ben alayım şöyle.
Sen al.
Bir saniye. Heh. Şöyle.
Aa, en güzel bu ha. Ben bunu daha önce de görmedim.
Farklı.
Farklı, bence de farklı.
Alayım mı onu?
Al.
Dur. Böyle ve böyle.
Güzelmiş.
Hmm, çok güzel.
Şöyle Glass in Love'ın bir tane e, şöyle cam kasesi var. Büyük kase.
bin sekiz yüz C C yüz elli dokuz.
Heh. Fiyatı yüz elli dokuz liraymış. Bak bu da çok güzel. O, o az önce gösterdiğim kaselerin takımı.
Hı hı.
Onlar küçüğü, bu büyüğü.
Aynen altılıydı ya onlar.
Hı hı. Mesela takım olabilir. Gayet de güzel. Şöyle küçük şeyler var. Saklama kapları.
otuz beş lira mı?
Hı hı.
Şunlar da otuz beş lira. Dove'ın bir ürünü. Kaç cc'ymiş? üç yüz on beş cc.
Evet.
Bak bunlar da güzel kullanışlı. Cam olması güzel. Ee, yani daha ne olsun. Love'ın ürünü.
Şu bardaklara bakalım mı?
Tamam.
Üçlü e, bardak var.
Bunlar da doksan dokuz lira.
doksan dokuz mu? Dur bakayım.
Roma.
Kaç cc bu? iki yüz doksan beş cc. Ha ya cc yazmıyor. Su bardağı da var çünkü. Üçlü. Meşrubat bardağı da var. Onun için dedim de.
Hmm.
Bu bence su bardağı. Meşrubat bardağı şu yukarıdakiler olabilir.
He he evet.
Aynen bunlar seksen dokuz lira.
Bunlar seksen dokuz lira, tamam.
Bir de onların şeyleri var şurada.
Uzunları değil mi?
Hı hı. Şunlar.
Ha, şu küçükleri var.
Bakayım.
Onlar ne kadarmış bakayım?
Üçlü mü? Evet.
Üçlü üçlü. Eks altmış dokuz lira.
altmış dokuz.
Üçlü espresso bardağı. doksan beş cc'ymiş onlar da.
Bir de altılı var galiba. Ha, o başka bir şey.
Ha, bir de şurada. Şurada bir de altılı var. Dur.
Hı hı, şu şu. Evet onlar.
Şunlar. Allah'ım nasıl da şey yapmışlar.
Değil mi? Sıkışmış biraz.
Sıkışmış. Ha. Şöyle.
yüz on dokuz liraymış bu.
Bunlar da yüz on dokuz lira ama bunlar güzel. yüz kırk cc Roma diye geçiyor. Böyle altı adet var içinde. Banyo taburesi var. Bunlar da altmış dokuz lira. Şöyle bak.
seksen dokuz yazmıyor mu?
Ha, seksen dokuz lira, pardon yanlış söylemişim. Bak şöyle bir tane pembe var. Bir de beyaz var. Aslında bunlardan biz de alabiliriz. Güzelmiş bunlar, kaymıyormuş. Öyle söyledi bir tane e, izleyicimiz.
Hı hı.
Bize öyle söyledi. Kare badya var. on üç buçuk santim, altmış dokuz liraymış bu da. Şöyle badyaya ihtiyacınız varsa bunlar da BİM'de. Kapaklı. Ah, ha, şu şu.
O değil, dur. Şu. Dur bu da değil.
O da değil ya.
Heh, şu şu.
Heh.
yirmi iki buçuk lira.
Tamam, şu kovalarda yirmi iki buçuk lira. Cips koyuyorsunuz. Mısır patlağı.
Hı hı.
Hangisini arzu ederseniz. Şu bebeklere de bir bakalım. Bak bebekler de güzelmiş.
dört yüz altmış dokuz T L.
Ay ne tatlıymış bak. Ses de çıkartıyor. Bak ses için buraya basın diyor.
Dur. Basıyorum ama gelmiyor ses.
Pili yoktur belki. Bak geldi ses. İyi basamamışsın.
Hmm.
Nereden çıktı o? Demin çıktı da şimdi.
Neyse duymuş olduk.
Bak sesi de çıkıyor. Pilli. Şöyle Elsia'nın dondurmalıkları da gelmiş arkadaşlar. Bunlar da ikili yüz altmış liraymış. Bak şöyle Paşabahçe'nin bir ürünü. Bunların, bunlar da böyle güzelmiş ama bunlar da yeni gelmiş.
Şunun bir resmini çekeyim, bir de yolda size göstereyim.
Hı hı.
Şöyle.
Bunu bulamamıştık işte, ben bunu diyordum sana da anlatamadım. yedi Mart'ın çöp kovası da gelecek. on sekiz litre.
doksan dokuz T L'ymiş bu.
Aa, çok güzel. Şöyle ortadan açılmalı.
Biraz geri gitsene. Gölgemiz düşüyor da. Tamam böyle.
Şöyle göstereyim. Bunu da erkenden bulduk. on sekizde Zambak'mış markası da.
Hı hı. Bunlar da arkadaşlar yedi Mart'ta gelecek yeni ürünlerden ikili ayaklı meşrubat bardağı. Bunlara bir bak.
Bunu da erkenden bulduk.
Tamam. Fiyatını söyledin değil mi?
Yok söylememiştim. yüz on dokuz lira.
Heh, yüz on dokuz lira. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar naif, ne kadar güzel.
Şöyle göstersem daha güzel olacak tabii ki.
İncecik bak.
Bir saniye.
Şöyle.
Şöyle altından tutayım da daha güzel görün.
Hı hı. Bak şöyle gel.
Kutusunu da ver.
Kutusu da burada bak. Rakle'nin bir ürünü. Ölçeği de şey yüz doksan beş cc.
Hı hı.
Öl, ölçekleri de öl, yani ölçüsü diyeyim.
Kabıymış.
Tamam, onlara bir bakalım.
yirmi yedi buçuk.
Ay bunlar, bunlar da çok güzel.
Baksana, ver bana.
Ay vallahi bayıldım bunlara. Bak.
Farklı renkli de var değil mi? Şöyle. Üç rengi var.
Bir bakacağım. Bir bakalım bakalım kaç rengi var. Ben de merak ettim. Renklerini göstermek amacıyla şöyle. Bir de şu öbür rengine bakalım. Ay bunlar çok güzel.
Çok güzel.
Aslında bunlardan alalım.
Alınabilir evet.
Alınabilir. Güzel, bunlardan alalım. Ve asıyorsunuz.
Hı hı.
Şurada bir de Nihaliye var.
Nihale.
Nihale.
Hı hı.
O da elli sanırım.
Buçuk liraymış. Bunun fiyatını tekrar güncelleyelim.
Heh.
Yanlış olmasın.
Aynen. Biz evet.
Ee, kahve fincanı. Gold. Bu da yeni gel yeni gelen ürünlerden.
Şey, heh. Evet. Şöyle bunlara şeyleri koyuyorsunuz.
Şöyle kahve fincanlarınızı koyuyorsunuz.
Fincanları. Hı hı, kahve fincanlarını. Bayağı da güzelmiş baksana. Senin e, gravürlü üçlü desenli meşrubat bardakları gelmiş üç adet.
yedi Mart ürünü bunlar.
Evet, yedi Mart ürünü bizim BİM erkenden gelmiş. Fiyatı yüz elli dokuz mu dedi?
Aynen. Üçlü yüz elli dokuz lira. üç yüz doksan beş cc. Bir tanesi de yani üç yüz doksan beş cc.
Hı hı, bak şöyle. üç tane var içinde. Çok da güzel.
Hı hı. Şöyle yola tutayım ben en iyisi. Bunları da sizlerle bu erkenden paylaşıyoruz. Erkenden bulduk. Şöyle göstereyim.
Evet.
Şöyle kutusu da bu.
Rakle'nin, heh, Rakle'nin markası da Rakle.
Bir deseni daha var. Onu da paylaşacağım. Paylaşacağız.
Paylaşacağız. Çok güzel. Bunlar da gravürlü üç desenli meşrubat bardağı seti. Bunlar da az önce gösterdiğimizin farklı rengi, farklı deseni.
Aynen, yedi Mart'ta gelecek. Fiyatı da yüz elli dokuz lira. Rakle markasına aitmiş bu arada.
Ha, yüz elli dokuz değil mi?
Hı hı.
Ha, tamam. üç adet.
Bunun deseni daha güzel bence deminkine göre.
Evet evet, daha güzel.
Ne tabii ikisi de güzel de.
Ben bunları çok beğendim. Şu kutuyu da şöyle arkaya alayım da.
Heh, aynen. Şöyle gösterelim size bunları da erkenden sizlerle paylaşalım.
Bak şu bıçaklar da arkadaşlar Oley'in e, dört tane bıçak. yedi Mart'ın ürünü. Bunu da erkenden bulduk. Fiyatı iki yüz T L'ymiş. Bak güzel ama bıçaklar boy boy. Bunları da erkenden bulduk. Dörtlü bıçak seti.
Şöyle yeni ürünlerden dört katlı raf da geliyor arkadaşlar.
Mart'ta gelecek.
Bunu da bulduk erkenden. Bizim BİM'e gelmiş. iki yüz, iki yüz altmış dokuz lira.
altmış dokuz. Bak şurada resmi var, buradan göstereyim.
Hmm, güzelmiş.
Dört raflıymış bu.
Hmm, dört tane, dört katlı, evet, dört tane rafı var. Şurada arkadaşlar e, mama saklama kabı da gelecek. Bu da yedi Mart ürünü. Fiyatı da kırk iki buçuk lira. Şöyle içinde dört adet mi var?
Evet bak şurada yazıyordur.
Ha, ha şurada yazıyor. dört adet mama, süt ve mama saklama kabı. Şurada resimde gördüğünüz gibi şöyle yandan da görünüyor.
yüz yetmiş beş mililitreymiş bir tanesi.
Hı. Evet, bu da yeni gelecek ürünlerden. yirmi, e, yedi Mart ürünü. Bunlar da arkadaşlar yedi Mart'ta gelecek bulaşıklıklar. Şöyle beyaz gelmiş, gri gelmiş. Bunu da erkenden bulduk. Fiyatları doksan dokuz T L'ymiş. Şöyle şurası farklı. Şöyle şey gibi modelli.
Hı hı. Şurada kaş kaşıklıklar var. Şurada tabaklıklar. Buraya da bardaklar falan koyulur.
Hmm. Şura düz. Şöyle.
Aynen bunları da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşıyoruz. Gri rengi de çok hoşmuş.
Dur onu da gösterelim. Şimdi bir de griyi gösterelim. Şurası verevli.
Hı hı.
Şurada düz. Bunu ben ilk defa böyle değişik model bu.
Değil mi? Normalde mesela böyle daha değişik modeller geliyor.
Şu iki tarafı da düz oluyordu. Bu böyle biraz ama güzel, pırıl pırıl bak.
Evet. Değişik model.
Şöyle.
Freze kase altılı üç yüz otuz C C yüz altmış dokuz lira bu da.
Tamam. Hmm, şöyle bak modellere.
üç yüz otuz şey C C'ymiş bir tanesi, büyük yani.
Büyük büyük altı adet var içinde. Fiyatını da söyledim. Hmm, kaseler var. Şeyler var. İkili tabaklar var. Meze tabak diye geçiyor. yetmiş dokuz liraymış bunların fiyatı. Şöyle açayım da bir bakalım nasılmış.
Açılmıyor mu?
Açılıyor da biraz zor. Dur bekle. Heh, açtım. Heh, şöyle size göstermek için daha detaylı. Bunun iki adet var içinde. yetmiş dokuz.
Şu da altılı Ramekin kase yüz kırk dokuz liraymış. Yine Paşabahçe'nin.
Hmm, bunları diyordum işte sana ben.
Ha, bunlar çok güzel. Evet küçük.
Bunlar çok güzel.
yüz otuz beş C C.
yüz otuz beş C C harika. yüz kırk dokuz fiyatı da iyi bence, harika. Şöyle güzel.
Şunlar var. Su bardağı üçlü. doksan dokuz liraymış bu da.
Hmm. Evet. Şöyle onun bir de büyüklerini söylemiştik.
Hı hı. Şu da yüz kırk dokuz lira. Şey, karıştırma kabı. Cam.
Hmm. Bakayım. Ee, evet, bayağı da büyüklüğü de güzel.
bin sekiz yüz C C.
bin sekiz yüz C C.
Hı hı.
Tamam. Güzelmiş.
Şunu söyleyelim.
Şunu mu? Tamam.
üç yüz lira.
Hmm, şu. Paşabahçe'nin.
Ayaklı sunum tabağı.
Tamam. Şöyle bak resmini göstereyim. Kendim de göstereyim. üç yüz lira fiyat.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Açmamıza gerek yok bence. Hı hı, böyle gösterelim.
Şöyle işte.
Çünkü zaten şimdi biraz yer de yok çok.
Hı. Aynen. Burada biraz Evet, şöyle borcam var.
Kapaklıymış.
Kapaklı borcam iki yüz otuz dokuz lira şu da. Kaç cc'ymiş bu?
iki bin yazıyordu, dur bakayım şu altta yazıyordu.
Şurada mı yazıyordu?
iki bin altı yüzmüş.